Kahramanmaraş'ta kısıtlamanın başlamasının ardından Kıbrıs ve Atatürk meydanları ile Azerbaycan ve Trabzon bulvarı boşaldı.
İyi günler beyefendi. İzin belgeniz var mıydı?
İl Emniyet Müdürlüğü ekipleri işlek caddelerin kavşaklarında denetim noktaları oluşturdu.
İyi günler beyefendi. İzin belgeniz var mıydı?
Sokağa çıkma kısıtlamasının ilk gününde İl Emniyet Müdürlüğü ekipleri de çalışmalarını aralıksız bir şekilde devam ediyor. Tabii bu kapsamda özellikle görevliler ve izin belgesi olmayan vatandaşların sokağa çıkma kısıtlaması hatırlatılarak ceza işlemi uygulanıyor.
İyi günler abi. Kolay gelsin.
Görevliler ve genelge istisna kapsamında tutulanlar haricinde sokakların boş kaldığı kentte yaya ve araç trafiği yok denecek kadar azaldı.
İyi günler. Sarı çıkış izin belgeniz var mıydı?